Merhaba arkadaşlar. Bu sefer kısa video ile karşınızdayım. Canlı yayınlarımız her akşam yirmi üç otuzda devam ediyor. Sürekli istikrarlı bir şekilde. O yayınlara herkes bekliyorum. Galatasaray Lig'in ilk yarısını altı puan farkla lider bitirdi arkadaşlar. Galatasaray Lig'in ikinci haftasında Beşiktaş'tan aldığı ve hiç bırakmadığı bu liderliği Galatasaray e, bu liderliği bırakmadı. Galatasaray'ın ilk yarıyı lider bitirmesinden sonra Fenerbahçe devre arası Talisca, Skriniar transferlerini yaptı. Bu arada Türk futbolu için ahkam kesenlerin büyük çoğunluğu Galatasaray'ın fikstürü çok zor, puan farkı kapanır, Fenerbahçe şampiyon olur yorumları yaptılar. Oysa Fenerbahçe'nin sahada oynadığı futbol bu sezon hiçbir şekilde taraftarını memnun etmemişti. Kenarda olan hocası puan kayıplarına bahane üreterek kendi başarısızlığını örtmenin sevdasına ve kovulma mücadelesi veriyordu. Çünkü maaşı yardımcılarıyla beraber on beş milyon euro iken tazminatı yardımcılarıyla beraber yirmi beş milyon euro civarındaydı. Böyle bir anlaşmanın yapılması tuzağı göremeyenlerin ayıbıdır arkadaşlar. Fenerbahçe bu hocayla devam ediyormuş. Galatasaray'ın yeni şampiyonlukları hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sezon başında zaten Mourinho transfer olduğunda Fenerbahçe'ye bunu söylemiştik, defalarca belirtiyoruz. Bu hoca eski heyecanını ve futbolu unutmuş. Savunma ağırlıklı, tek farklı galibiyetler üzerine bütün çabası. Kastettiğimiz işte tam da buydu. Fener taraftarı İsmail Kartal'ı arayacak demiştik o zaman da. Nitekim Konyaspor maçında Fenerbahçe taraftarı İsmail Kartal pankartını açtı. İlk devrede altı puan fark yapan Galatasaray'a burun kıvırıp fikstürü zor, Fener Galatasaray'ı yakalar diyenle son sekiz maç kala Fener tüm maçlarını kazanır, bir puan farkla şampiyon olur diyen hakem eskisi. Yine sekiz maç kala bu ligde iki şampiyonluk kazanmış bir hocanın yorumculuk koltuğunda oturup Galatasaray sekiz on puan arası puan kaybeder, Fenerbahçe şampiyonluğu zorlar söyleminin arkasından moderatörün uyarısıyla geri vites yapıp Fenerbahçe'de puan kaybedebilir söylemleri Kesinlikle e, ve kesinlikle Türk futboluna yorumlarıyla yön verip algıları Türk futboluna sokan sahadaki futbolcunun alın terini görmezden gelip kendi etkileşimleri, menfaatleri üzerine Türk futbolunu kirleten bu insanların Türk futbolundan bir an önce gönderilmesi gerekiyor. Bunlar miadı doldu artık arkadaşlar. İkinci hafta Beşiktaş'tan liderliği devralan Galatasaray başkaları gibi laf ebeliği yapmamış, taraftarı, yöneticisi, teknik ekibi, futbolcuları kenetlenerek tümüyle sahaya odaklanmış, onca sataşmalara, algılara karşı sessizliğini korumuş ve ilk yarıda ilk yarıya gelmeden önce Futbol Federasyonu, M H K ve yanlı futbol medyasının tüm çabalarına karşı ilk yarıda altı puan fark, ikinci yarıda on bir puan fark atarak rak-, rakibinin, suni rakibinin önünde, suni rakip diyorum hiç kızmasınlar çünkü e, bu ifadeyi yanlı, taraflı e, davranışlarla bu ortamı hazırlayanlar ortaya çıkarttılar. Galatasaray'ın yirmi beş yirmi beşinci şampiyonluk beşinci yıldızı hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi hedef yirmi yirmi altı. Türkiye Kupası'nda yirminci şampiyonluk, Süper Lig'de yirmi altıncı şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi'nde başarı. En az çeyrek final. Arkadaşlar Galatasaraylı dostlarımı her gece yirmi üç otuzdaki canlı yayınıma mutlaka bekliyorum. Karşılıklı sohbet edelim. Transfer analizleri yapalım. Dostluklarımız gelişsin. Bunu sizden istiyorum arkadaşlar. Ne kadar güçlü olursak siz de Galatasaray medyası yok diye şikayet etmezsiniz. Kanal zaten kendi kanalınız. Birlikte bir şeyleri yapalım arkadaşlar. Herkese sarı kırmızı mutluluklar.